Kâinattaki en zor şey zaman yönetimidir. Başarı da buna bağlı, başarısızlık da buna bağlı. Ney ve ne zaman? Sıralama, önemli olan bu yani. O sıralamayı sağlamak yani. Zamanı yönetenler İbnül Vakt denilir eskiler. Zamanı yöneten adamlara. İbnül Vakt, zamanın çocuğu. Zamanı kontrolüne almış insan. Bir de zamane çocuğu var. Zamane çocuğu. O da zamanın savurduğu kişi. Zaman onu yönetiyor yani. Şartlara göre, zamana göre şekil alan kişi demek. Ya ben bugüne kadar ders çalışamayan çoğu talebenin zamanını yönetemediğinden, mesafe kat edemeyen şirketin zamanı yönetemediğinden, efendim ailedeki bozulmaların, karı koca arasındaki efendim problemlerin çoğunun zamanı yönetememesinden, çoğusunun gelip buraya düğümlendiğinden kaynaklandığını gördüm. Bugüne kadar hep bunu müşahede ettim yani. Sıralamaya sokmak, önemli olan o ve sürekliliği sağlamak, devamlı yapmak yani. Kendini 10 yıl sonra nerede görüyorsun? İkindi namazında demiştim ben bir gün. Düşün işte, Müslüman budur. 10 yıl sonra nerede olacak? 10 yıl sonra da ikindi namazını, işte az önce ikindi namazını kıldık. Ben 10 yıl sonra da ikindi namazını kılacağım. Nerede kılacağımın ne önemi var ya? Sarayda da kılsam, hapishanede de kılsam ben ikindi namazını kılacağım, kılan birisi olacağım yani. Benim vaktimin dizaynı bu. İstikrar bu şekilde yani. İstikamet bu şekilde.